Tembel mi sayılıyorsun? Hayır, sadece bir savaşçısın ama savaşmıyorsun. Bu da en tehlikeli insan türüdür. Her sabah yataktan kalkmadan önce ruhunun emildiği gibi ağır bir hisle uyanıyorsun. Kaydırıyorsun, atıştırıyorsun, tekrar kaydırıyorsun. Zayıf olman yüzünden değil, kimse sana görev vermediği için. Kırık değilsin, sıkıldığın için. Ve sıkıntı senin gibi adamları öldürür. Ama işte gerçek şu. Okulda bunu öğretmiyorlar. Disiplinli bir adam doğmadan önce farklı olmaz. Sadece acı çekmek için, sessizce kanamak için bir sebep buldu. Kendine o kadar güçlü bir görev verdi ki rahatlık bir tehdit gibi hissettirmeye başladı. İşte anahtar burada. Daha fazla motivasyona ihtiyacın yok. Bir savaşa, inşa etmek için bir sebep, ter dökmek, herkes kaydırırken karanlıkta olmak için bir sebep. Spor salonuna git, altı paket için değil, sana kimse izlemiyorken de orada olmayı öğrettiği için. Notlar için değil, ortalama kalmayı reddettiğin için kitap okuyun. Zor şeyler yapın çünkü yumuşak adamlar hayatta kalamaz. Bu dünyanın daha fazla iyi adama ihtiyacı yok. Ateşini kontrol altına almış tehlikeli adamlara ihtiyacı var. Öyleyse uyanın, savaşınızı seçin ve cehennem gibi savaşın. Yumuşak olmaktan bıktıysanız abone olun. Biz burada gerçek adamlar yetiştiriyoruz.